Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Among Us oynayacağız. Tek başımıza. Ablamla birlikte çekmemi istiyorsanız ya da veya 3 kişi falan çekmemi istiyorsanız söyleyin. Böyle yorumlara yazın. Yazın yorumlara. Oradan yaparız işte. Hadi bakalım başladı. İnşallah impostor. Hadi impostor ol. Crewmate. Alamadık ya. Hadi olsun bakalım. İlk başladığımızda her zaman böyle kart görevi oluyor ya. Ben bu oyunu yapan var ya. Salak elektriği yapamış ya. Öyle zaten çıkalım. Arkadaşlar bu kötüydü. Kötü bir server vardı. Hadi şimdi şuna girdik. Adam ne yapıyor şurada? Şuraya ne yapıyor? Evet arkadaşlar dur. Haydi. Ya, oğlum lan. Niye olamıyorum? Ya üf. Bu oyun saçma harbi ya. Zaten kuzenlerim oynadığımda da öyle. İnşallah ses iyidir ya. Yeşil olabilir mi? Hayır ya, yeşil deme. Üf. Oğlum lan. Ne kadar. Evet. Gerizekalılar ya. İkide bir çıkıp duruyorlar. Tövbe. Boşuna da seviyoruz ya. Aha, impostor. Arkadaşlar impostorum be. Harikasın be oyun. Adam gibi adam. Şöyle bir elektriği kapatalım arkadaşlar yani. Çok seviyorum şu elektriği kapatmayı ya. Çok rahatlıyorum. Öyle. Oha, gördünüz mü? Kile 6 saniye bekledi. Şunu öldürdük. Hayır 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 hayır. Report report. İnşallah benden şüphelenmez. Tam malım ya. Kimdi, kahverengi değil mi? Görmedi ya. Değil mi? Görmezse başlığım çıktı. Aha, başlığım çıktı. Adamın önünde öldürdüm, görmedi. Aha, görmüşler. Brown brown. Ra.
Kesinlikle Brown. Hadi be. Ya adamım niye öldürüyorsun ya? Ben değilim ha. Tövbe ya. Siz bütün elektriği kapat. Oh. Dur kapatayım. Bir de elektriğe gelenleri. Ya çok kötü oynadım ya. Böyle gidemezsin. Oğlum ya. Oo, siyah ölmüş, tamam. Sıkıldım oğlum ya. Tek başıma olunca sıkılıyoruz ya. Arkadaşlar oynayacaksınız. Böyle arkadaşlarınızla oynayın ya. Amay. Hadi be. Hadi be. Evet. Video çekiyorum. Haydi bakayım. Direkt öldüm ya. Mal gibi. Mal gibi adamın önünde öldürdüm ya. Oğlum ya kaybettik. Bu nasıl bir şey ya? Kaybettik.
Kaybettiniz.
Evet. Allah belanı versin. Şunu aç. Dur bak. Şöyle bu sadece. Bu sadece. Evet adım. Evet arkadaşlar şimdi başladık. Haydi Allah kahretsin be. Arkadaşlar bugün günümde değilim ya. Çok kötü oynuyorum bugün. Yorumlara yazmayın noobsun diye lütfen. Üzülüyorum arkadaşlar.
Keşke ben de ünlü bir YouTuber olsam. Birisi öldü be. Ya oğlum adını niye what the fuck koymuş? Küfür ya. Ya küfür edenleri anlamıyorum kardeşim. Niye küfür ediyorsun? Ama yellow. Yellow öyle. Kahverengi. Ya ben İngilizceden çok anlamıyorum yani. Adını öyle koyarsın, herkes sana verir kardeşim. Hadi bakayım. Yürü bakalım. Oha değil. Oğlum ya boş boşuna adamı gönderdik. Salak mısınız? Ben de ona verdim adamın. Adam kesin Türktü. Vallahi. Kesin Türk o. Hiç görevi sevmiyorum ya bu. Arkadaşlar sıkıcı diyorsunuz da olabilir yani. Tek başıma oynuyorum. Tek başımayım. Brawl Stars'a da giremiyorum ya. Oha. Oha. Ben Brawl Stars'a da giremiyorum. Girmiyorum. Herkes çıktı lan. Kim diyor lan bunu? Ya hadi verin ya. Lan turuncu kimdi lan, göremedim. Yes. Öldün be. Elinden vuru beni ama nuruna. Öldürme beni. Oh, bu değil ya. Güven de kazanmış olabilir. Ama değildir ya. Değil mi? Gözleri var ya, elleri sana sıcak ya, elinden vuru beni ya. Oh yeah, herkes gördü artık, ben değilim. La çok koş koş oğlum koş. Aç aç aç. Ben de onu yapayım.
7. Ha, bitti. Arkadaşlar. Haydi bakayım. Görevim bitti, ne yapacağım ben şimdi? Hadi bakayım, hadi bakayım. Çok kötü bir oldu ama. Çok kötü bir neydi ya? Kahverengi mi bu? Kırmızı kırmızı. Kahverengi var mı? Yok. Ne, kim bu şey? Mavi ile yeşil değil. 49 13. Bastım. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Üzmeyin beni. Lütfen arkadaşlar. Hadi görüşürüz. İyi akşamlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.